Beşiktaş mı Trabzon mu? Şampiyonluk yolunda mücadele eden iki takım arasında büyük derbiyi kim kazanır diye soruyoruz, iyi seyirler. Beşiktaş Trabzon derbiyi kim kazanır?
Beşiktaş. Bilmiyorum, ben bu sene Beşiktaş'ın kazanacağını hissediyorum ya.
Şampiyon kim olur? Beşiktaş olur mu, hissediyor muyuz?
Hissediyorum. Evet.
Biraz puan farkı var ama 24 puancık.
Bilmiyorum, ben çok anlamıyorum futbolda.
Şampiyon Beşiktaş.
Beşiktaş.
Teşekkürler, sağ olasın. Beşiktaş Trabzon derbiyi kim kazanır?
Galatasaray tabii ki de.
Fenerbahçe.
Çok güzel. Beşiktaş Trabzon dedim. Galatasaray Fenerbahçe.
Beşiktaş.
Beşiktaş kazanır.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Ha, Beşiktaş. <laughs> Konuşamadım.
Beşiktaş evet.
Kaç kaç kazanır?
Bence 1-1 berabere biter.
Kazanır dedi.
Ay tamam, 1-0 o zaman.
1-0 olsun, tamam. Peki.
En büyük Galatasaray.
En büyük Galatasaray.
Cimbom, evet.
Emin miyiz?
Eminim.
Arkadaşı Fener diyor.
O Fener o şey.
Şampiyon kim olur?
Galatasaray tabii ki de ya. Icardi gol.
Fenerbahçeliyim ben.
Icardi gol diyor. Olur mu şampiyon Galatasaray?
Olmaz. Fenerbahçe şampiyon olacak.
Olur diyor.
Olur.
Diyor Icardi'yi Kadıköy'de dövdünüz diyor. Penaltıyı vermediniz diyor.
Ben bilmiyorum çok fazla ama Fenerbahçeliyim ben.
Ben biliyorum valla. Icardi'nin gözünü morarttılar. Hiç sevmiyorum Fenerlileri o yüzden.
Diyorlar ki direğe çarptı, biz vurmadık.
Hayır, onlar vurdu.
Direğe vurdu diyor.
Hayır, onlar vurdu.
Onlar vurdu.
Evet, eminim.
Şampiyon Galatasaray.
Galatasaray Cimbom.
Fenerbahçe.
Teşekkür ederiz. Beşiktaş Trabzon.
Beşiktaşlıyım.
Evet.
Beşiktaş 1-0 galip.
1-0 galip.
Yani Net.
Net diyoruz. Ne olacak abi Beşiktaş'ın durumu?
Beşiktaş kötü.
Evet, kötü biraz.
Çünkü yok, iyi transfer yok.
Yok.
Şenol yüzüne hepsi bunlar böyle oldu. Şenol yanlış yaptı.
Teşekkür ederiz abi. Abim Beşiktaş Trabzon derbiyi kim kazanır?
Beşiktaş diyeyim ama Beşiktaş mantar.
Evet. Niye abi?
Ya şimdi transfer yok doğru düzgün. Takım da oynamıyor.
Bu durumda kim alır?
Trabzon alır herhalde. Yani maç İstanbul'da mı?
Skor tahmini var mı? Evet.
Tahmin bile etmiyorum. Eskiden yedeklerine kadar sayardım. Yemin ediyorum bak şimdi var ya takımı tanıyamıyorum ya.
Maalesef çok kötü.
Aynen, çok kötü.
Trabzon alır mı? Skor ne olur?
Ya en kötü beraberlik yani.
Ama Trabzon bir adım önde.
Bence de. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Teşekkür ederiz. Futbol soruyoruz, derbiyi soruyoruz.
Ha, futbol. Trabzonspor şampiyon olamayacağına göre
Beşiktaş Trabzon derbiyi kim alır dedik.
Beşiktaş evet önceki derbiyi kaybetti. Berabere kalır büyük ihtimal.
Berabere kalır. Biri kazansa.
Trabzonspor'u tercih ediyoruz.
Ya. Fenerbahçe için Trabzon'u istiyoruz biz.
Fenerbahçe Fenerbahçe için?
Fenerbahçe için Trabzon istiyoruz. Beşiktaş tehlikeli takım. Her an gelip bize yetişebilir onun için. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Beşiktaş Trabzon derbiyi kim kazanır?
Berabere kalır abi.
Neden berabere kalır?
Yani berabere kalır. İki takım da çok kötü şu an.
Evet.
Yani kötü olduklarından dolayı bence lige de kendilerini böyle idame edemiyorlar. Mecburen berabere kalır.
Biri kazansa?
Biri kazansa ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş kazansın.
Şampiyon kim olur?
Fenerbahçe.
Emin miyiz?
Eminim değilim. Fenerbahçe her an her şey yapabilir ama inşallah iyi şeyler yapar.
İyi şeyler yapar. Sen kaç?
İnşallah abi.
Kim kazanır?
Fenerbahçe şampiyon olur abi.
Evet, şampiyon olur. Peki Beşiktaş Trabzon derbi.
Berabere kalırlar abi. İkisi de kötü takım.
İkisi de kötü.
Bir de ben bir şey söyleyeceğim. Bu Galatasaray'ın gerçekten son dönemdeki hakemlerle kazanmasını gerçekten yani görüyorum. Göz önünde böyle çok aşina yapılan şeyler var.
Keşke her şey daha düzgün güzel olsa.
Diyecekler derbide Icardi'yi kafalı göz vurdular.
Adam kendi kendi direğe vurdu.
Direğe vurdu.
Evet, ben maçtaydım. Bizzat gördüm. Ben de anlamadı ki. Onu eşit herhalde boyayla yapmış olabilir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Beşiktaş Trabzon derbiyi kim kazanır?
Trabzon kazanır abi.
Trabzon.
Abi Beşiktaş'ın ne olacağı belli değil mi yani bilmiyorum ama bu lig ya Galatasaray ya Fenerbahçe ikisinden biri zaten ligi bitirecek. Öyle yani.
Kim bitirir?
Ya Fener eğer şu son iki haftadaki gibi devam ederse çok biz çakılırız ama Galatasaray bilmiyorum. İkisinden biri ama Galatasaray kazanacakmış gibi hissediyorum.
Son derbiyi kim kazanır?
Beşiktaş ya. Aynen.
Neden?
Bilmiyorum. Şu an Beşiktaş Fenerbahçe.
Hangi takımlıyız? Şampiyon kim olur?
Fenerbahçe tabii ki. Evet eminim.
Teşekkür ederim.
Rica emin olma.
Abim Beşiktaş Trabzon derbiyi kim kazanır?
Vallahi onlar berabere kalır.
Berabere kalır.
Çünkü aynı eşit seviyelerde, durumları da aynı seviyede.
Evet. Beraberlik.
Bence beraberlik.
Yarar mı ikisine beraberlik?
Aslında ikisine de yaramaz.
Evet.
Ya, ikisi de aynı kategoride çünkü yarışta hani üçüncülük şeyde.
Şampiyon kim olur? Biri kazansa abi.
Biri ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ın kazanmasını isterim.
Beşiktaşlı olarak.
Ha, 1-0 da olsa Beşiktaş.
Hasan Arat'tan memnun muyuz abi?
Hasan Arat'tan vallahi ilk, sezon başında yani ilk şeye geldiği zaman kulüp başkanlığına geldi bayağı vaatleri vardı ama onların hiçbir tanesi gerçekleşmedi. Bekliyoruz yani. İnşallah yıl sonunda gerçekleşir.
Sağ ol abi.
Oldu.
Abim Beşiktaş Trabzon derbiyi kim alır?
Vallahi ben bilmiyorum, Türkiye'nin en önemli konusu bu mu bu anda?
Evet.
Öyle mi zannediyorsunuz?
Nasıl yani abi?
Türkiye'nin en önemli konusu bu mu?
Derbi var abim, derbiyi soruyoruz.
Olur mu? Ben de darbeden bahsediyorum. Bu ülkede hukuk darbesi olmuş.
Evet.
Ben ondan bahsediyorum. Öbürkünde ben anlamam. 100. yılı Arabistan'da oynayamadık. Çok yazık oldu.
Sağ ol abim. Teşekkür ederim.
Var mı sizin soracağınız başka soru?
Abim, canı sağlığı. Derbiyi soruyoruz abim. Beşiktaş Trabzon.
Beşiktaş kazanır.
Neden abi?
Ya kaç haftadan beri kaybediyor. Trabzon da kaybediyor ama yani ikisi de istikrarsız ama biraz daha Beşiktaş ağır basar.
Beşiktaş Trabzon derbiyi kim kazanır?
Beşiktaş kazanır.
Neden abi?
Biraz çömezlediler, şeyini almaları lazım. Kendi kariyerlerini kazanmaları lazım onun için.
Çıkış maçı diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kardeşim Beşiktaş Trabzon derbiyi kim kazanır?
Beşiktaş.
Neden Beşiktaş?
Bilmiyorum abi.
Teşekkür ederiz. Beşiktaş Trabzon derbiyi kim kazanır?
Galatasaray.
Galatasaray. Sen abim Beşiktaş Galatasaraylıyız.
Galatasaray. Galatasaraylıyım. Evet.
Peki derbi var hafta sonu. Beşiktaş Trabzon. Kim kazanır?
Beşiktaş.
Beşiktaş kazanır.
Evet.
Neden abi?
Güçlü olduğu için.
Ama şampiyon.
Şampiyon Galatasaray.
Emin miyiz abi?
Eminim.
Fenerler biz çok eminiz diyor. Bu sene o sene diyor.
Vallahi inşallah yine Galatasaray.
Yine Galatasaray.
Galatasaray.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın kardeşim. Evet, şampiyon kim olur?
Galatasaray.
Galatasaray. Teşekkür ederiz. Bay bay. Beşiktaş Trabzon derbi soruyoruz.
Trabzon alır.
Neden?
Beşiktaş çok kötü durumda şu anda.
Trabzon iyi durumda mı?
Trabzon bence ona göre daha iyi durumda.
Şampiyon kim olur?
Şampiyon Fenerbahçe tabii ki.
Teşekkür ederim. Beşiktaş Trabzon derbiyi soruyoruz.
Beşiktaş.
Beşiktaş neden abi?
Biraz daha avantajlıdır.
Skor?
2-1.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Karşım Beşiktaş Trabzon derbiyi soruyoruz.
Beşiktaşlıyım abi.
Evet.
İnşallah Beşiktaş alır ama Uğurcan Çakır panter olacak galiba yine.
Panter olacak.
Evet.
Niye?
Çünkü Beşiktaş maçlarında öyle oluyor.
Öyle oluyor.
Evet.
Peki bizim Ersin ne olur?
Ersin de abi zaten güme gidecek galiba.
Güme gidecek.
Ama inşallah Beşiktaş alır.
Şampiyon kim olur?
Şampiyonda Fenerbahçe olmasını istiyorum.
Niye?
Çünkü Galatasaray bu sezonlarda böyle çok çirkef oynamaya başladı o yüzden.
Beşiktaş'ın umudu yok mu? 24 puan var ama kapanmaz.
Yok, bence çok zor abi.
Çok zor.
Evet, bu kadroyla çok zor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olasın. Beşiktaş Trabzon derbiyi soruyoruz abi. Beşiktaş Trabzon derbiyi kim kazanır?
Trabzonspor.
Neden abi Trabzon?
Öyle istiyorum.
Siz istediğiniz diye mi kazansın?
Tabii ya.
Hangi takımlıyız?
Trabzonspor.
<laughs> Ondan dolayı. Teşekkür ederiz. Beşiktaş Trabzon derbiyi kim kazanır?
Sonuna kadar Beşiktaş.
Neden?
Çünkü işte son sıralar iyileşti, son sıralar yine bir düştü ama bir daha yükseleceğini düşünüyorum. Ve Trabzonspor sadece Fenerbahçe'ye oynuyor. Kazanamaz bence. 2-1 biter maç.
2-1 biter.
Aynen.
Şampiyon olur mu?
Yok, olmaz da.
Olmaz diyor.
Aynen.
Umut yok mu?
Yok, umut yok.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Abim son soruyu da size soralım. Derbiyi soruyoruz. Beşiktaş Trabzon. Abim Beşiktaş Trabzon derbiyi kim kazanır?
Beşiktaş.
Neden Beşiktaş?
Bilmiyorum vallahi ama Beşiktaş kazanır.
Skor?
2-1.
Şampiyon kim olur abi?
Fenerbahçe.
Emin miyiz abi?
Eminiz.
Onu biliyorsun ama.
Biliyorum onu.
Teşekkür ederiz. Evet. Abim vermiş olduğuyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.